Başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün tükeneceğiz.
Bak bu izler kalıcı, bıçaklar vardı sineme. Dayanır canım acılara, söylemeyin anneme. İzlerimdir gizlerim, yalnızken onları izlerim. Hepsi beni canlandırır, ben öldürürüm. İzlerime bakmayı sürdürürüm, kendimi hatalarıma güldürürüm. Umutsuzluk çerağını söndürürüm. Deh düldülüm, yolun açık olsun yolun. Öt bülbülüm, duyulsun o güzel tonun. Yıllarımı paylaşan derince izler, beni izler. Onları bir görseydiler, solardı benizler. Ağlamaktan susuz kalırdı denizler. Eskideki ahmaklıklarım geleceğimi temizler. Çorbamın tuz biberi şaşkın, kaşıklar habersiz. Bak bir aşık gömülür kefensiz. Ölümden hızlı kaçar zaman sabırsız. Kimse değil ölümsüz, herkes izli, kimse değil işsiz. Herkes ıssız.
Başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün tükeneceğiz.